Hadi bakalım iyi dersler kızlar.
Görüşürüz halacığım.
Görüşürüz.
Çıkmadan önce ararsın, gelir alırım. Sağ ol abi. Görüşürüz. Ne haber? Nasılsın?
Neden sordun?
Merak ettim, suç mu?
O değil de dün bizim tırlara yaptığınız bayağı suç sayılıyor Nihat.
İyi de ben zaten bir derdimi anlatabilsem ben.
Hadi bakalım. Çıkalım da biraz iş konuşalım. Hadi.
Hadi işiniz rast gelsin.
Size afiyet olsun.
Sana da İclal. Bir günün kaldı Gonca.
Efendim?
Gerçeği söylemen için son bir gün. Melek için susuyorum ama sen konuşmazsan yine Melek için konuşurum.
Tamam. Söyleyeceğim yarın. Merak etme. Canım ya. Hala çabalıyor. Kıyamam.
Anlıyorum Ahmet Bey. Haklısınız, kusura bakmayın. Size yörenin en güzel üzümlerini göndereceğiz. Güvenin bana. Anlayışınız için teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Lojistik firması yamuk yapıyor. Ya şoförleri tehdit edildi. Can güvenliğimiz yok. Malları nasıl taşıyacağız diyorlar. Haklılar da. Ne yapacağız baba?
Şoförlerin gönlünü alın. Onlara biraz şöyle yüklüce birer zarf gönderin, tamam mı? Ne diyor Ahmet Bey?
Ben yatıştırdım baba. Fabrikaya girmiş olmamız gerekiyordu. Geç kaldık diyorlar. Haklılardı. Ama sorun olmayacak. Ben de bazı çiftçilerle konuştum. En güzel mallarını bize göndermeye razı oldular. Sorun yok. Sevkiyat gidecek yani.
Oğlum, peki bunların bizi uğrattıkları maddi manevi zarardan vaz mı geçeceğiz yani? Bunlara misliyle ödettirmeyecek miyiz yaptıklarını ya?
Baba sakın. Daha fazla gerginlik ve düşmanlık istemiyorum. Eğer bir şey yapacak olursan beni silmeyi göze alırsın söyleyeyim.
Peki oğlum, peki. Tamam. Tamam, peki.
Baba emin misin?
Tamam oğlum, eminim. Tamam, peki. Tamam.
Bize zaten yakışmazdı. O zaman ben gidiyorum. Şu işleri halledeyim.
Şahin.
Baba.
Düğmeye basıyoruz.
Hakkımızda hayırlısı. Yalnız Mustafa delirecek. Bence bir daha düşün.
Oğlum, sen babana güvenmiyor musun ha? Sen bugüne kadar babanın hiç karavana attığını gördün mü? Hadi git, şimdi dediğimi yap.
Tamam.